Merhaba arkadaşlar. Bugün e, Roblox Piggy, Roblox'ta Piggy oynuyoruz. Arkadaşım Umut dokuz yüz seksen üç, yani Umut'la beraber. Selam Umut.
Merhaba arkadaşlar ve merhaba.
İlk önce House oynayalım.
House mu?
Evet.
Zaten ben işaretleyemedim ama.
Neyse, House seçildi. Olsun, o kadar önemli değil.
Player mı?
Player, player yapalım. Bot yapmayalım. Direkt gebeririz.
Player.
Sonra bot yaparız. Sonra da player artı bot. Hepsini tek tek yapmaya çalışacağız. Bir videoya sığdırmaya çalışacağız.
Player. Infection var mı? Infection da yaparız.
Şansımız olursa infection da yaparız.
Aha.
Oha ya, şansa bak.
Aha.
Evet arkadaşlar, Umut dokuz yüz seksen üç oldu. Niye?
Hiç acımayacağım arkadaşlar. Hiç.
Aha, sıçtık. Neyse. Küfür yok. Çocuklara kötü örnek olamayız. <clears throat>
Bu arada arkadaşlar benim pigim Dino Piggy. Bir pençelerse valla.
Zaten bizim bizim kardeşler de biliyor değil mi kankiler?
Yani Piggy oynayanlar bilir. Kanka başlayacağım söyleyeyim. Başlayacağım. Geleceğim.
Fark ettim.
Kafanızı koparacağım. Sizi sizi duvarlara asacağım. Geleceğim oraya, geleceğim.
Kanka sen kaç tane adam şimdiye kadar gördün?
Nasıl yani?
Sen kaç tane adam şimdiye kadar gördün?
Vallahi saya, sayabileceğim mi onu da bilmiyorum.
Neredesin?
Karşındayım.
Go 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 go.
Işığım.
Gebermeyeceğiz biz. Gebermek istemeyiz kardeş.
Ağzına telif yenir mi?
Neyi?
Aha.
Ne teliflenecek oğlum?
Bir kişi gitti. Like gitti.
Bam bam bam.
Geliyorum sana. Işığım. Işığım geliyorum.
Dölenim adam. Zıpla kaç. Uya mana mana. Menemen yaparız bıp bıp bıp. Dino Piggy peşlerinde. Go. Duf. Arkadaşlar başka nereye açılıyordu somunla? Umut kanka. Somunla başka nereye açılıydı?
Vallahi yardım edemem. Ben bir pikiyim.
Piggy. Kaptan Piggy.
Öyle bir şey mi var?
Var oğlum, salladım işte bu. Demek ki varmış. Salladığıma göre.
Kaptan Tsubasa'yı biliyorum.
Ne?
Ben Kaptan Tsubasa'yı biliyorum.
Turuncu. Turuncu nerede kullanılıyor lan? Harbiden turuncu nerede kullanılıyor?
Kanka en altta.
En altta nerede?
En altta kullanılıyor yani.
En altın neresinde işte? Vay çakal.
Eksi iki. Atlarsanız ölürsünüz söyleyeyim.
Ha ha ha. Umut aşağı atlamadık ki. Adam niye ölmedi lan?
Ne bileyim.
Evet izliyoruz. Kaç.
Gel buraya pişirin. Senin kellenden alacağım. Pazarlarda satacağım.
<laughs> Eksi bire iniyor vay çakal. Eksi bire indi. Ne diyorum?
Ve aldım.
Tahtayı bulamıyorum lan ben. Peki mavi nerede kullanılıyor?
Vallahi bilmiyorum mu desem.
Anam. Kaç. <laughs> Go go go. Çakal oraya koymuş. Haş. Ananın nikah bam bam, ananın nikah bam bam. Hey hey. Kaçıyoruz. Bari bana fokus yapma.
Ne bileyim şimdi.
Ya Umut ya.
Şuraya da bakalım.
Beni biraz zor bulsun demeyeceğim de neyse. Çünkü kesin hemen bulacaksın.
Kral oyuncuyu da aldım. Kral oyuncu.
Aha sıçtık. Sıçtık lan. Tek biz kaldık.
Kanka adam çıktı girdi lan. Neredesin? Umut.
Ben de bilmiyorum.
Harbiden nerede oğlum çocuk ya?
Bilmiyorum.
Ananı Kekosun var ya.
Oğlum ya. <laughs> Oğlum süperdi. Geleceğini biliyordum oraya.
Sonunu alacaktım.
Alamadan El Fatiha. Bu kızı da alayım da. Bitsin iş ya. Fazla zorlamayın işte.
Peki sen niye basıyorsun? Kızı öldürmek için. Tüh ya, çıkıp girince olmuyormuş.
Aa, taktik deniyor. Taktikçi.
Aha, al şunu. Ah tamam sonunu. Kız harbiden çakal oynuyor lan.
Ya nasıl olmuyor? En azından bir kişi daha aldım. Aranızdan.
Lol. Lol hadi pop.
Bu kız neden ölmüyor? Hah, öldü, game over. Kanka beni en zorlayanlar sendin ve o kızdı valla. Dur kaç?
Evet arkadaşlar.
Kaç? iki yüz doksan beş param var.
Kaç dakika kaldı? Çünkü arkadaşlar biz konuşurken zamanımızı bitmesi istemiyoruz ve sadece on dakika video çekebilmek çok kötü bir şey. O yüzden oyunu bandicama sinir oluyorum. Sadece on dakika nedir ya? Benim am Radeon Graphics'im var ama Radeon Graphics'imi no kullanım.
Kanka yeni harita olsun mu? Olsun mu? Yeni harita yapalım kanka.
Karnaval olsun.
Hadi tamam, hadi karnaval seç. Evet zaten karnaval seç.
Na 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 na. Karnaval olsun diyorum. Infection olmasın player. Kazanalım arkadaşlar bu sefer. Size de göstermiş olalım. Yaz.
iki iki.
İnşallah inf infection olmaz. Oh, rahatladım.
Zero zaten.
Aha. Ya bu kader ortaklığı.
Ah!
Ne ya? Cidden.
Arkadaşlar videoyu kesmek istemiyorum. Ama şansım şansımı ben bir dakikada ya herkesi keseceğim ya da video bitecek anında kesilecek arkadaşlar. Şansım çok kötü. Mobizen'den Brawl Stars çekeydim daha iyiydi lan. Neyse arkadaşlar. Ben bu başladığında geri döneceğim. Goodbye. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Doğdum. Aha iki. iki yapacaktım. Noob sandım ama kill yapamadım ne yazık ki arkadaşlar.
Kanka bu arada söyleyeyim, ben şeyi açtım.
Neyi?
Ben e, kapının tahta kısmını açtım. Tahtaya ayrılmışlar.
Evet arkadaşlar, ilk kill yaptık.